Kardeşlerimizin davetiyle böyle Avrupa'da değişik programlarımız oluyor. Vaazlar, nasihatler, konferanslar için. Ramazan programları böyle. Dertli bir kardeşimiz. Dertli diyorum. Yani Allah'ın dinini öğrenme, öğretme, yaşama, yaşatma derdi hepimizde olmalı. Her Müslüman dininin görevlisidir.
Eyvallah.
İnfakın dedik her çeşidi. Bir kardeşimizin mesela beni bir arabasıyla bir konferansa, sohbete götürmesi de infaktır. Yani dedik ya, İslam'a, Müslümanlara faydalı olan her söz, her iş infaktır. Böyle bu dertte olan bir hoca kardeşimiz Avrupa'ya gider, böyle giderken yolda arabayla Türkçe meyhane yazısı görür. Şoföre der ki ya dur dur da müsaade ederseler, herhalde bizim burada Türkler var, onlar bulunuyor. Müsaade ederseler şurada bir konuşayım der. Zannetmem hoca der. Ya ben isteyeyim, ben diyeyim, müsaade ederseler ne güzel. Etmezseler mazereten ila rabbiküm. Allah'ım ben konuşmak istedim, anlatmak istedim, müsaade etmediler derim. Kendimi kurtarmış olurum. <clears throat> Peki hocam siz bilirsiniz. İçeri girerler diyor. Böyle sakalla böyle yerlere girmek de zor oluyor diyor. Sakalın o anda önemini bir kat daha anladım diyor yani. İçeri girdim. <clears throat> Garson geldi, buyurun. Patronu çağırır mısınız dedim. Bir görüşmek istiyorum. Gitti çağırdı geldi, buyurun. Ben hocayım. Türkiye'den geldim. Burada değişik programlara katılıyorum. Burada Türkçe olarak meyhane yazısını görünce, aha burada Türkiye'den benim kardeşlerim var. Bunlar Müslüman. Bunlara da faydalı olmalıyım. Bunlara karşı da görevlerim var diyerekten geldim ve sizden 20 dakika müsaade etmenizi istiyorum diyor. Müsaade ederseniz 20 dakika diyor. Çok değil, konuşayım diyor. Patron bir oradaki müşterilere bakıyor, içeriye bakıyor, buna bakıyor. Bekle diyor, şu kadın bitirsin. Kadın şarkı söylüyor. Bitirince mikrofonu eline alıyor. Arkadaşlar diyor, Türkiye'den bir hoca gelmiş. Burada konuşmak istiyor. Ya 6 senedir burayı çalıştırıyorum. İlk defa bir hoca geldi diyor. Yani burada bu bizim bir kusurumuz, nefsim adına diyorum. Nuh Aleyhisselam ne diyor? Allah'ım diyor, ben bunları çarşıda, pazarda, tek tek, toplu halde, evde, yolda, her tarafta anlattım, söyledim.
Gece gündüz anlattım. Yani böyle bir derdimiz olmalı. Hani yine hep misal veriyoruz. Medarı iftiharımız, Hacı Vesade hocamız. Yani buraya girerken diyor cennete girer gibi oluyorum. İlk İmam Hatipler açıldığında haydin kardeşlerim sadece namazın kazası olmaz. Öğrenemediğimiz ilimlerin de kazasını yapalım dermiş mübarek. Yani biz de inşallah şu Ramazan ayı vesilesiyle biraz daha kendimize çeki düzen vererek şimdiye kadar yapamadığımız tebliğleri, davetleri, emri bil marufları yaparak hayra ve hidayetlere vesile olalım. Nefsimizin, neslimizin ve ümmetin kurtuluşuna vesile olalım inşallah. Hayber'de coşmuş Peygamberimiz, Hazreti Ali Efendimiz öyle bir kahramanca çabasıyor ki, ya Ali diyor sakin ol. Senin elinle bir kişinin hidayete ermesi üzerine güneşin doğduğu her şeyin senin olmasından daha değerlidir.
Ya.
Başka bir rivayette kırmızı develere sahip olmaktan senin için daha değerlidir diyor. Biz diriltmeye geldik. Yani yaşayan ölüleri diriltmek en hayırlı, en güzel infaklardan birisidir yani. Onun için gerçekten ben bu Hoca Efendi'nin halinden kendime çok dersler çıkardım. İlk defa diyor bir hoca geldi, kıramadım diyor, 20 dakika değil mi diyor, ondan sonra devam ederiz diyor. Al bakalım hoca diyor. Hoca Efendi samimiyetle besmele çekerek başlıyor. Yüreklere dokunuyor, konuşuyor, ayet, hadis. Sonunda kardeşlerim diyor, sürem doluyor. Vaktinizi almak ve istemiyorum, sözümde duracağım. Son olarak derim ki gelin tövbe edin. Siz de biliyorsunuz ki bu içki haramdır, günahtır. El hamru ümmül habais. İçki bütün günahların, kötülüklerin anasıdır, menbaıdır, kaynağıdır. Bırakın bunu, tövbe edin. Tövbeyle diyor nice eşkıyalar evliya olmuştur. Salihlerden olmuştur. Siz tövbe ederseniz bizi de sollar. Çok güzel Allah'ın sevgili bir kulu, hatta evliyası olabilirsiniz. Bunu alacağınıza da inanıyorum, ümit ediyorum diyor. Hoca bırak şu yağı demeyin diyor. Nasıl, nereden biliyorsunuz derseniz, geçen gün sizin gibi bir sarhoş yolda giderken Türkiye'li mikrofonu uzatıyorlar. Sana en güzel Alman kızıyla evlendirsek, altına bir Mercedes versek, bir de ev versek, Hristiyan olur musun? O hiç düşünmeden bir kükrüyor. Ne lan Almanya'nın tapusunu verseniz yine gavur olmam. Ben size vereyim, siz Müslüman olun lan diyor böyle. Bir kükrüyor. Siz işte diyor böyle kalbi imanlı kardeşlerimsiniz. Gelin tövbe edin, bana da müsaade edin deyince hepsi bir kalkıyor ayağa, konuş hoca, Allah'ına kurban.
Elhamdülillah.
Elhamdülillah dedim diyor. Bir yarım saat konuşuvermişim diyor. Yeter artık dedim diyor. Bana müsaade dedim diyor. Ayağa kalktılar, konuş hoca, Allah'ına kurban. Kaç saat konuşsam iyi hocam diyor. 3 saat konuşuverdim diyor.
Allahu Ekber. <laughs>
Camide diyor 3 dakika konuşsam diyor hemen saate bakarlar. Birisi böyle latif olsun diye söylüyorum. Birisi böyle saati göstermeye başlamış. Hoca efendinin canı sıkılmış. Ne gösterip duruyorsun lan demiş saati. Benim de var saat. Hem de Seiko demiş. <laughs> Hemen saati gösterirler böyle. Ama orada 3 saat konuştum diyor. Artık ağlaşıyorlar. Elimi öpmeye çalışıyorlar. Epey bir üzerime içki kokusu sindi diyor. <laughs> Çıktık oradan diyor. Bir sene sonra diyor yine yolum düştü. Şimdi işimiz kolay dedim diyor. Beni tanıyorlar. Çok rahat muhasebe ederler. Oralara geldim, meyhane arıyorum. Bakıyorum bir yazı göremiyorum diyor. Sonra bir türkü gördüm. Bir dakika kardeşim yanlış anlamayın dedim diyor. Sakalla meyhane sormak zor oluyor. Buralarda bir meyhane olacaktı Türklerin çalıştırdığı. Yanlış mı arıyorum? Başka yerde mi? Ne nerede falan deyince ben bilmem ama şu köşedeki esnaf Türk dedi diyor. Git ona sor. Vardım böyle şalvarlı, cübbeli, sarıklı, sakallı bir Müslüman. Selamun aleyküm, aleyküm selam. Kardeşim yanlış anlama dedim diyor. Buralarda geçen sene geldim bir meyhane vardı. Biraz sohbet etmiştim der demez bir ayağı fırlatı diyor. Hocam dedi diyor. Beni bir sıktı bir kucakladı ama kemiklerimi kıracak diyor. Hocam o meyhaneci benim dedi diyor.
Allahu Ekber.
Evet, Rabbim şimdi de günümüzde de böyle içki müptelası kardeşlerimize böyle tövbe etmeyi nasip eylesin.
Amin.
Ve içki ve benzeri kötü alışkanlıkları olan kardeşlerimizi tabi sigara gibi bırakıpmayı, tövbe etmeyi nasip eylesin inşallah diyorum. Bunlar bir infaktır. Yani bu işin dertlisi ve delisi olmak lazım. O zaman inşallah bu bizim infaklarımız bizi Allah'ın rızasını ve cennetini kavuşturacaktır. Çünkü ayet-i kerimede Allahu Teala öyle buyuruyor. Estağfirullah. Len tenalul birra hatta tunfiqu mimma tuhibbun. Sevdiklerinizden Allah yolunda harcamadıkça, vermedikçe daha çok sevdiğiniz, sevmeniz gereken Allah'ın rızasına ve cennetine nail olamazsınız, cemalini göremezsiniz.